Karşımda çok önemli bir isim, çok yakın bir dostum var, Erman Yaşar.
Ay! 3 hafta yok Tchouaméni. Peki hepsinin geçtiği kesin mi?
Onu bilemem.
Çakallar sizi.
Maalesef doğru cevap.
Giray Vural mı? Giray Kaçkar mı? Oğlum bunu söylesene, ben o oyuncuyu bir şekilde...
Bir Wonderkid.
Acayip bir gol bu Portekizli.
Gerçekten yani şu sekansın üzerine.
Saçmalama.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sunar.
Sokrates'ten merhaba değerli izleyenler. Futbolun en büyük destekçisi Trendyol'un katkılarıyla hazırladığımız Süper Lig Quiz'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hep böyle elimde çok sayıda kartlarla bir şeyler sunmak istemiştim. Bu programa nasip oldu. Karşımda çok önemli bir isim, çok yakın bir dostum var, Erman Yaşar. Hoş geldin. Yarışmamızın formatından sana kısaca bahsedeyim istiyorsan.
Bahsedersen iyi olur.
Çoktan seçmeli sorularla başlayacağız. Klasik 5 ve kaç puan?
Çoktan seçmeli.
100 puan getiriyor bu sorulardan biri sana. Sonrasında 4 fotoğraf getireceğiz.
Evet.
Oyuncuların kim olduğunu söyleyeceksin, 150'şer puan.
İnanılmaz.
Sonrasında bir oyuncunun kariyerini vereceğiz sana, hangi takımlarda oynadığını, ama 3 takım gizli olacak. O haliyle,
Melike Çelik oyunu.
selamlar, selamlar.
Melike'ye selamlar.
3 takım gizli haliyle bilirsen 400, sonrasında bir takım açılırsa 300, bir takım açılırsa 200, 100 şeklinde gidiyor.
Müthiş bir olaymış.
Sonrasında bir maç vereceğiz sana, 4 gollü bir maç.
2-2.
Golleri kimin attı? Ha, öyle bir maç hatta tam.
İsveç, Danimarka mı ne?
Söyle.
İtalya gruptan çıkamamıştı ya, berabere kalacakları belliydi bunların 2 gün önceden. O maç mesela.
Söyle gollerini.
Nasıl söyleyeyim abi?
Uzan puan alamadım.
Güzel.
Ve final sorusu 500 puan değerinde bir sorumuz olacak sana.
Final. Tabii.
Bu açık cevaplı. Sen şık vermeden tahmin etmeye çalışacaksın. 2800 puan üzerinden yarışmamız.
900'üne talibim.
Ben sorulara baktım. Senin futbol bilgini de biliyorum.
Yok.
Daha çoğunu alacağını düşünüyorum işin açıkçası.
Her zaman papaz pilav yemez. 900 puanımı alır giderim.
Ve yarışmanın ilerleyen bölümlerinde izleyicilere Trendyol'la süper sorumuzu da soracağız. Trendyol Süper Lig'de tuttuğunuz takımın formasını kazanma şansı yakalayacaksınız. Ve hazırsanız Trendyol'la Süper Lig Quiz'in yeni bölümü Erman Yaşar'la başlıyor.
Çok heyecanlandım.
Sen ne sanıyorsun? Trendyol Süper Lig tarihinin en golcü kalecisi kimdir? Sen bunu şıklara bakmadan bile bilebilirsin. A. Fernando Muslera, B. Mihail Petkovic, C. Şenol Güneş, D. Dimitar Ivankov.
Yani bildiğim kadarıyla Muslera 2 tane gol attı.
Evet.
Bir kariyerinin ikinci, üçüncü, yani Türkiye kariyerinin ikinci, üçüncü senesinde zor bir deplasmanda, ters bir deplasman.
Kimeydi o gol? Onu bile bilirsin sen.
Sivas mıydı?
Yok, Manisa.
Ha, Manisa. Bir de son giderken attı.
Yani Ivankov penaltı atan bir kaleciydi. Şenol Güneş'in penaltı attığıyla dair çok bir olayım yok. Ben burada D şıkkı Dimitar Ivankov diyorum.
D şıkkı Dimitar Ivankov doğru cevap ve 100 puanla başlıyor Erman Yaşar, 1'de 1. Hemen ikinci sorumuz. 2025-26 Trendyol Süper Lig sezonunun ilk 11 haftası itibariyle en az gol atan takım aşağıdakilerden hangisidir? A. Gençler Birliği, B. Kocaeli Spor, C. Karagümrük, D. Eyüpspor. A. Gençler, B. Kocaeli, C.
Kocaeli değil bir kere. Zaten Tayfur Bingöl 4 tane gol attı tek başına.
Karagümrük, D. Eyüp. Evet.
Kocaeli değil. Gençler Birliği Beşiktaş'a deplasmanda 2 attı. Ama bunun dışında da bir şey attı mı atmadı mı çok emin değiliz. Diğer takımlar kimdi? Eyüp.
Karagümrük ve Eyüp.
Bunun cevabı ya Karagümrük ya Eyüp. Düşünceler denizinde yüzüyorum. Karagümrük Fenerbahçe'ye bir tane attı. Orada bir attı.
Bak golleri teker teker hesaplıyor. Golleri teker teker hesaplıyor.
Bence Eyüpspor.
Eyüpspor diyorsun. Eyüpspor doğru cevap. 2'de 2 ile yola devam ediyor Erman Yaşar. Bu gerçekten böyle gideceğini söylemiştim Erman'ın. Dolayısıyla beni şaşırtmıyor. Üçüncü sorumuza geçelim vakit kaybetmeden. Trendyol Süper Lig'in unutulmaz spiker anlatımlarından. Hakem oyna diyor, Cumhur oynuyor repliğine sahne olan maçta. Cumhur Bozacı hangi takımın formasını giyiyordu? A. Denizlispor, B. Samsunspor, C. Çaykur Rizespor, D. Gençler Birliği. Hatırlar mısın o sahneyi?
Yani şeyi hatırlıyorum da formayı onu hatırlamıyorum.
Ha, üstünde hangi forma vardı? Bir düşün. Hepsini giydir Cumhur'a.
Yani Samsun ve Gençler Birliği kesin değil. Yani bence tabii bu da kesin değil derken kesinlik ifadesi kullanacak kadar hatırlamıyorum ama bence Samsun ve Gençler Birliği değil. Ya Denizli forması giyiyordu ya Çaykur Rize forması giyiyordu sanki. Çaykur Rizespor.
C. Çaykur Rizespor yine doğru. Yine doğru. Cumhur Bozacı Çaykur Rizespor formasıyla.
İkisinden biri ne indirdim oradan biraz salladım. Yalan yok.
3'te 3. 300 puanla devam ediyorsun yola. 2800 puan maksimum. Erman 300'ün 300'ünü aldı. Devam ediyoruz.
900 alacağım.
900. Trendyol Süper Lig'de 100 gol barajını aşmış son futbolcu kimdir? A. Cenk Tosun, B. Edin Visca, C. Mame Thiam, D. Mbaye Diagne. Son futbolcuyu soruyoruz bunu başaran.
Peki hepsinin geçtiği kesin mi?
Onu bilemem.
Çakallar sizi. Ya Diagne'nin gol kralı olduğu sezon var. Acayip attı. 30'a yakın. Ama yani Cenk Tosun ya da Edin Visca sanki doğrudur gibi geliyor bana. Çok gol attıkları 1-2 sezon var Mehmet Thiam'ın da Mbaye Diagne'nin de ama 100 gol atmak için sadece Süper Lig'de yani 5-6 sezon istikrarlı iyi gol atmak lazım. Hadi bilemedin 4 sezon.
Edin Visca diyeceğim.
Erman Yaşar <laughs> çok mütevazı girdiği bir yarışmada onu tanıyanlar aslında bunun onun ne kadar iddialı olduğunu düşündüğü anlamına geldiğini biliyordu. Ve 4'te 4 Edin Visca son 100 gol barajını geçen isim. Hatta şeyde bile doğruydu düşüncen. 100 gol barajını geçenler geçmeyenler konusunda da doğru bir akıl yürüttün. Thiam ve Diagne geçmedi 100 gol barajını. Cenk ve Edin Visca geçti. Edin Visca da bunu son başaran isim. <sighs> Son sorumuz çoktan seçmeli. 2025-26 Trendyol Süper Lig sezonunda kullanılan en düşük kapasiteli stadyuma hangi takım ev sahipliği yapmaktadır?
Asla bilemeyeceğim bir soru.
Çaykur Rizespor, Kasımpaşa, Gençler Birliği, Alanyaspor. Gençler Birliği'ni tabii Eryaman Stadyumu olarak düşünelim. Bunların hepsine gittim mi? Ben hepsinde maç anlattım mı? Anlattım.
Şimdi Rize'nin olmadığını düşünüyorum. Rize'nin stadyumu nispeten Gençler Birliği ve Kasımpaşa stadyumuna göre sanki büyük. Kasımpaşa'nın stadyumu daha büyük, Eryaman mı daha büyük? İkisi de aslında bayağı küçüğe yakın statlar. Yani şu anda %50 sallama yapacağım.
Yap bakalım.
Bu iki stadyumun şöyle Kasımpaşa stadyumunun kafamda bir şeyi var. Eryaman'ın o da o kadar yok. Yani bundan 6-7 sene önce mi 5 sene önce mi ne bir gittim sanki ben oraya ama yine de Eryaman diyeceğim.
Maalesef doğru cevap Alanyaspor olacaktı.
<laughs> Bak işte.
Karıştırdın. Sen Eryaman'ı Osmanlı'nın stadıyla mı karıştırdın?
Doğru lan, Eryaman'ın stadı değil ki Osman.
Evet.
Doğru.
Eryaman büyük. Yani 20 bine yakın bir stadyum.
Doğru.
Şıklar arasında en büyük.
Ben Osmanlı'nın stat şehir dışındaki stadını da karıştırdım Eryaman'ı falan.
Evet. Evet. Kasımpaşa'nın 13 bin, Çaykur Rizespor'un 13 bine yakın, yine Alanyaspor 9 bin. Gayet iyi bir başlangıç, 5'te 4.
Fena değil, beklediğimden iyi ama ben geri kalan sorularda çok fazla bir şey yapamayacağım için şu fotoğraf sorusunda bir 300-400 daha alıp 800'ümü denkleştireyim, 900'ü bulup kaçarım.
Fotoğraf sorusunda 400 alman mümkün değil. 300 alabilirsin.
Niye kaç?
150'şer puandan.
Bir tanesini biliyorum, bir tanesini bilemiyorum. 550'ye çıktım demektir.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet.
Hiçbir fikrim yok oyuncuyla alakalı. Sadece Gökhan Emreciksin diye isim geldi.
Gökhan Emreciksin değil, bir stoper desem. Artık puan veremeyeceğim ama yok.
Tayfur Çankaya mı?
<laughs> Serdar Kesimal.
Orçin. O da zaten aktör.
Serdar Kesimal futbolu bırakmıştı sonrasında bir anda. Maalesef buradan puan veremiyoruz Erman.
Bundan sonra ben puan alamam kolay kolay.
Ya bunu bileceksin bence, görelim.
Bilemem. Ya bu adamı tanıyorum.
Biliyorsun. Aa diyeceksin.
Savunmaya yakın oynuyor. Giray Vural mı? Giray Kaçkar mı? Neydi bu adam ya? Giray...
Evet. Çok yakındı. Çok yakındı.
Dur, Giray Kaçar.
Giray Kaçar doğruyu buldu.
Değil mi? Aynen.
Giray Kaçar partneri.
Partneri mi?
Ay, partneri kimdi? Bunu ben uydurdum ya soruyu. O dönem Giray Egemen Korkmaz, aynen öyle.
Ha. Şeydi, Egemen'di. Egemen.
Güzel bir Trabzonspor'du. Devam ediyoruz senin takımınla.
<laughs> Uğur İnceman.
Uğur İnceman, o da nadir gol sevinçlerinden biriydi herhalde. Çok gol attığını hatırlamıyorum.
Jude Bellingham sevincini Jude Bellingham'dan 20 sene önce İnönü'nde yapmış kral.
Aynen. Eski İnönü ya. Ne güzeldi.
Eski hayatım geçti.
İki doğru, 300 puanı cebe koydum bile. Toplam 700 yaptın.
700, 200 puan daha alırsam ben çeker giderim.
Bunu da bileceksin eminim.
Şey ya, transfer oldu. Büyüklere çok yazıldı.
Evet.
Aa,
Evet. Bilirsin, bilirsin. Bunu bilmeden.
ya adı Cenk de soyadını hatırlayamıyorum abi.
Ha.
Dur, Cenk İşler diyesim geliyor.
Evet.
O muydu? Cenk İşler ha.
Cenk İşler. Yani burada işler demişken daha da uzatmayalım dedim.
Aynen. Aynen adı Cenk zaten de soyadını çıkaramadım. Cenk İşler.
Ve buradan da rahatça 4'te 3 yaptın ve toplam 1050 puanla yola devam ediyorsun Erman.
Güzel. Diğer kategorilerde yarışmak istemiyorum. Eğer Sayın Öz ve genel yayın yönetmeninde, yani genel yayın yönetim koordinatörü falan işte bu isimler yani kim? Arda Müldür olur, Canberk Atik olur ve program sahibi sen.
Sağ ol.
İzin veriyorsan ben 1050 puanda çekilmek kaçmış?
Hayır. 1050 değilmiş. Ben yanlış hesapladım.
750 abi.
Herkesten özür diliyorum. 850 puan.
Evet, 400, 450.
400 artı 450, 850 puandasın.
8, o zaman 900'e ulaşamadığım için çekilemiyorum.
Çekilemezsin şu anda.
Çekilemiyorum.
İşte.
Tamam.
Ama öncesinde bu programın değerli izleyicilerine bir soru soracağım Erman. Trendyol Süper Lig'de izlemeyi en sevdiğiniz İskandinav futbolcu kimdi ve neden?
Johan Elmander.
Ha, güzel bir cevap. YouTube yorumlara cevabınızı bekliyoruz. Sokrates jürisinin seçeceği favori cevabın sahibi Trendyol Süper Lig'de tuttuğu takımın formasını kazanacak. İki Holmen.
Kenneth Anderson. Ronny Johnsen.
Aa.
Beşiktaş'tan Manchester United yapmıştı.
Johnsen bende yok işte.
John Carew.
İki Holmen geldi. Ben Rize'deki stoper Holmen'i de beğeniyordum ama orada olmadı. Şu an orada devam ediyor.
Victor Nelsson.
Victor Nelsson. Bir Nelson yazan çıkar mı? Çıkabilir tabii ki, bilmiyorum ama bekliyoruz cevapları. Tuttuğunuz takımın formasını kazanma şansı Trendyol'la beraber. Ben kimimdeyiz?
Ben kimim?
Şimdi 3 takım kapalı gelecek. Takımları açtırdıkça puanın düşecek.
Evet.
Maksimum 400 alıyorsun. Bir takım açtırırsan 300, iki takım açtırırsan 200 şeklinde iniyor. Gel görelim. Bak, bu bilebileceğim bir adam. Bunu ben söyleyeyim. Biraz düşün.
2004-2007 yıllarında Kayseri'de futbol hayatı başladı çocuğun. Arada birinde oynadı. Ankaraspor'a gitti. Ankaragücü'nde kaptan oldu.
Kaptan değil, kiralık.
Ha, pardon. <laughs> Kiralık Ankaragücü'ne gitti. Tekrar bir takıma gitti. 14-15 Erciyes, 16-17 Antep, 17-20 Ankaragücü.
Senin FM'de bu adamı almamış olma ihtimalin yok.
Kayseri'de
Benim de FM'de çok özel anılarım var. Hayatımın en zevkli Football Manager save'lerinden birinde bana eşlik etmiştir. Ki o dönem acayip bir profildi. Teşekkürü borç bilirim buradan eğer izlerse bu gizemli kişiye.
Yani 2010-2014 arası neredeydin acaba ya? Oradan Erciyes'e gidiyorsun.
İstiyorsan 100 puanını ver, bir tane açtır.
100 puan veriyorum, açtırma yapıyorum.
Bir tane açtıralım. Hangisi açılacak?
Saçma bir yerden aç. Ya oradan açsan ne olur?
Oo, hayır, çok önemli.
Adam zaten Kayseri'de başladığı kariyerini Kayseri'de bitirecek.
Çok önemli. Biraz düşünsen, biraz düşünsen.
Abi adam Kayseri'de başlamış kariyerine nerede bitirecek? Chicago'da mı bitirecek ya? Chicago'da mı bitirecek abi Kayseri'de başladığı kariyer?
Bu arada ilginçtir. Chicago seyahatleri falan da gündem olan bir isim.
Tövbe estağfurullah.
Hayır hayır, hiç gayet normal bir şekilde söylüyorum.
Allah Allah.
Ah, kesin biliyorsun. 300 puandasın şu anda. İstiyorsan bir tane daha açtır.
Aç.
Açalım. 200'e indi puan. Eyvah. Artık bugünlerde şenlik olsak, keyiflensek, eğlensek.
Tamam da
Evet.
nasıl abi o?
Çok kızarsın kendine.
Hayır abi.
Çok kızarsın kendine bilemezsen.
Bir
Bak 2007'yi düşün sana bir. 2007 Kayseri, Fenerbahçe Kayserispor'dan birini alıyor.
Kayseri'den Fenerbahçe'nin aldığı oyuncular belli. Mehmet Topuz'u aldı.
Ha. Biri daha işte.
Ondan sonra Gökhan'ı aldı.
Biri daha.
Mehmet'i aldı, Gökhan'ı aldı.
Bu bir tık daha gençti o zaman. Daha gençti Topuz'dan falan.
Mehmet'i aldı, Gökhan'ı aldı. Mehmet'i aldı, Gökhan'ı aldı. Ya bana bir şey mi aldı? Ne aldı acaba?
Açalım son takımı da.
Aç bakalım.
Aa,
Ne?
ben de yok hatırlamıyordum da işte oyuncuyu bilince direkt o formayla canlanıyor. Evet. Maalesef, maalesef bu isim. Ah, İlhan Parlak. İlhan Parlak.
İlhan Parlak.
FM'de hiç almadın mı?
Almadım.
Aa, benim muhteşem bir Kayseri Erciyes, Kayseri Spor, Kayseri Erciyes Spor save'im vardı.
Almadık kardeşim. Yalan mı söyleyelim? Yalan mı söyleyelim? Dedim ama ben burada yapamam diye.
Oranın harika bir üyesiydi. Beşiktaş 2, Galatasaray 2. 2016 Eylül'üne dair ne hatırlıyorsun? Nasıl bir sezondu?
15-16, 16-17 Beşiktaş'ın iki şampiyonluk sezonu.
Demek ki
Yani 15-16 Şenol Güneş'in ilk haftaları Beşiktaş'ta. O zaman yukarıdaki golü muhtemelen 78'deki golü muhtemelen Cenk Tosun atmıştır.
Cenk Tosun! 200 puanı koydun cebe, 1050 oldum bile.
Şimdi önce Beşiktaş'ın diğer golünü düşünelim. Bu maçı hatırlamaya çalışıyorum bu arada.
Bu maçı işte
Galatasaray 2-0 öne geçmiş.
bir golü düşün, o maç diye akılda kalmıştır bu maç.
Galatasaray 2-0 öne geçtikten sonra
O golün olduğu maç diye akılda kalmıştır.
8 harf. Kim var o takımda? O yani şu anda soyadı yazmıyor mu peki? Cenk Tosun'da soyadı yazıyor çünkü.
Tek isimle bildiğimiz oyuncuların öyle yazıyor. Yani.
Niye Cenk'i de tek isimle biliyoruz abi?
Hayır, hayır.
Cenk.
Demek ki ne? Demek ki ne bu isim?
Yabancı oyuncu. Anladık.
Şimdi buna kimse ikinci ismini bilmez bile yani. Keza Galatasaray'ın ikinci golü, bak burada sana öyle bir şey verebilirim. Oraya da dikkat edebilirsin. 44. dakikada.
Kaç? 5 harf mi o?
Evet.
Galatasaray 2016 8.
Çok güzel bir goldü.
2016 yılında bunu yapmak çok kolay bir şey değil. Yapmış. Muhtemelen o dönemde şuna derdi yok oluyor mu? 8 harf mi o? Derdi yok. Eren derdi yok.
Eren derdi yok. İkinci cevap da doğru. 8. dakikada. Şimdi 44'e biraz daha gelmek istiyorum. Bu gol
Evet, Eren derdi yok. 1-0 öne geçirdi Galatasaray'ı İnönü'de.
sonra bir Beşiktaş baskısı ama 44'te bir böyle bireysel yetenek golü, bir slalom golü.
Acaba kim attı şimdi düşünüyoruz. Galatasaray'ın 2016 kadrosundaki yabancı yıldızları bir hatırlayalım.
Aa.
Şimdiki yabancı yıldızları düşününce o kadrodaki yabancı yıldızları hatırlamakta biraz güçlük çekmiyor değilim ama
<laughs> Bu bir Wonderkid. Erman.
acayip bir gol bu Portekizli. Bruma.
Bruma 600 puanı koydu cebe.
Doğru, hatırladım.
Şimdi 73'ü de biraz düşün.
Eren derdi yok. Bruma 78 Cenk Tosun buldum.
Evet. Evet. Söyle.
Kaç puan olacağım şimdi ben?
800'ü buradan kapatacağım.
Golü hatırladım.
Söyle. 1650 olacaksın toplam.
Golü atan oyuncunun aslında adı soyadı da yazılabilirmiş.
Neydi?
Çünkü adını da çok söylüyoruz. Sadece soyadını söylediğimiz bir isim değil.
Ne?
Demek ki o değil. Şu anda kopya olmadı.
Yo söyle.
Talisca.
Yo. Yo.
Yıkıldım.
Maalesef. Artık bunu da vermeyelim. 600 puan da kalsın.
Verme.
Stoper desem.
Aa, Marcelo ya.
Marcelo. Buradan puan veremiyoruz.
Hannover'in çocuğu.
Aynen. 600. Kaç puan olduk?
Hannover'de de anlattık Marcelo. 1450 puan oldum.
600 puan buradan. Toplam 1450 puanla son soruya geliyorsun.
Bereket versin. Yetti bana. Ben daha artık dünyalığımı yaptım. İzniniz varsa ben kaçayım.
Final sorumuz. Trendyol Süper Lig'de bir sezonda oynadığı maç sayısından fazla gol atarak gol kralı olan tek yabancı futbolcu. Oynadığı maç sayısından fazla gol atarak gol kralı olan yabancı futbolcu. Tek bir tane var.
Şimdi yabancı gol krallarını düşünüyorum.
Say bakalım.
Son olarak Osimhen var. Ama Osimhen'in oynadığı maçtan daha fazla gol atmış olma ihtimali yok. Ondan önce Mauro var, Icardi.
Yani Icardi de öyle oynadığı maçtan daha fazla gol atacak bir krallık elde etmedi diye hatırlıyorum. Şu anda sesli düşünce sistemindeyim. Sörloth çok attı. Gerçekten çok attı. 30 civarı attı. O kadar oynadı mı? Çok maç yapılan sezonlarda onlar da bizde lig 35 takıma kadar çıkabildiği için Sörloth'u bir kenara bırakayım. Yani Icardi ile Osimhen'in olmadığına eminim. Sörloth'u kenara bıraktım.
Yazdım.
Düşünce denizimde yüzüyorum geriye doğru. Mario Gomez. Mario Gomez epey attı. 22-23 attı ama sezonun tamamını oynadı neredeyse. Şenol Güneş tedrisatından geçene kadar ilk 3 hafta Cenk Tosun ilk 11 çıktı. Şenol Hoca'nın öyle huyları vardır. 4. hafta gibi Mario Gomez'i attı. Mario Gomez nereden baksan 28-29 maç oynamıştır. Mario Gomez olamaz. Sörloth tek başına duruyor orada. Mbaye Diagne Kasımpaşa'da başladı. Epey bir attı. Galatasaray'a gitti. Attı. Yani Mbaye Diagne 30'a yakın gol attı. O sezon da 38 haftalık değildi sanki. 34 haftalıktı. Galatasaray Kasımpaşa 5-6 maç kaçırsa aslında Mbaye Diagne'yi de attım Sörloth'un yanına. Diagne ile Sörloth orada dursun. Başka yabancı gol kralı kim var? Yabancı gol kralı düşünüyorum. Drogba olmadı. Hatırladığım kadarıyla olmadı. Van Persie zaten olmadı. Mario Gomez dedik. Trabzon'da Sörloth dedik. Orada duruyor zaten Sörloth. Daha eskilere gidersek yani şu anda 2000'lerin başına kadar geldim. Orada değil.
Burada iki isim yazıyor.
Bu iki isimden biri ve bence Sörloth'tan daha mantıklısı Mbaye Diagne'dir. Çünkü şöyle abi, Mbaye Diagne Sörloth'tan sanki bir ya da iki gol daha fazla attı ve yani Sörloth'tan daha fazla maç kaçırma ihtimali olan bir oyuncu. Neden? Biri Kuzeyli, kaçırmaz yani kolay kolay maç. Öbürü ise Diagne. Yani Diagne her an maç kaçırabilir. Mbaye Diagne diyor.
Elini getir.
Ya <laughs> saçmalama.
İnanılmaz bir akıl yürütme ve 500 puanlık soruyu tak diye doğru cevap.
Doğru mu?
Mbaye Diagne maç gol de alalım arkadaşlar.
Yani 30 gol, yani muhtemelen 28-27 maç 30 gol falan.
29 ne? Ne dedi?
27-28 maç 30 gol falan.
29 maç 30 gol. Gerçekten yani şu sekansın üzerine bu sezon boyunca bu yarışmada çıkılır mı emin olamıyorum.
Çıkılır çıkılır. Buralara daha kimler gelecek?
Kusursuz bir akıl yürütme izledik ve böylece 500 puanı buradan alıp 2800 puanın 1950'siyle bu yarışmada bence çıtayı çok iyi bir yere koyuyor Erman Yaşar. Abi müthiş, müthişti son.
1950'ler benim için çok özeldir. Çünkü 1952'de babam, 57'de de annem doğdu.
O nedenle 1950 sınırında bitirmek benim için çok önemliydi. 900 desem de aslında hedefim 1950 idi. Annemle babamın doğduğu o 10 yıllık decade denilen o bölüme yerleşmek beni çok mutlu etti. Sanıyorum Sokrates'te bugüne kadar başardığım en büyük şey bu.
Bu listede birinci sırada yer alan ekran yüzümüze de Trendyol'dan özel bir hediye olacak.
Oğlum bunu söylesene, ben o oyuncuyu bir şekilde bilirdim ya. Şey kimdi?
Biz burada
İlhan Parlak. Ben onu böyle bir şey bize söylenmedi ki Trendyol'dan böyle bir şeyler yapılacak size falan diye.
çıkar odaklı
Biraz lakayt bir tavırla yarıştık. Uykudan kalkıp geldim. Çok yazık oldu.
bir yarışma istemiyoruz. Bunu en son söylüyoruz. Ama zaten senin bu 1950'ni geçmek de çok kolay olmayacak.
Neyse.
Bunu söyleyebilirim. Erman çok teşekkürler.
Seninle ben her programı yaparım. Sen sıkma canını.
Canım benim. Trendyol'un katkılarıyla Süper Lig Quiz'in bu bölümünde Erman Yaşar bizlerleydi. Çok güzel yarıştı. 1950 puanı aldı. Sizin de özel sorumuza yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya forma kazanabilmek için. Trendyol'a teşekkür ediyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Süper Lig isim sponsoru Trendyol sundu.